Kafka'nın Dönüşüm kitabını neden okumalıyız? Çok kolay okunan bir kitap ama Kafka olunca okuyup geçmemek gerekiyor. O yüzden ikinci defada okursanız iyi olur. Sembol, sembolleri çok iyi kullanıyor ve insanın hayatına ters bir açıdan ışık tutuyor. Gregor Samsa karakteriyle yazarın hayatından da kareler bulabilirsiniz. Babasıyla olan ilişkisini çok iyi yansıtmış. Gerçek hayatındaki yaptığı işin anlamsızlığını çok iyi vurgulamış. Sevmediğiniz ve anlam bulamadığınız işi yapmayı sürdürürseniz bir gün kendinizi böcek ya da kendinize yabancı hissedebilirsiniz ve içten içe ölürsünüz. Çünkü hayattan tat alamazsınız. Hikayenin diğer tarafında da topluma uyum sağlama süreci var. Ve eğer ona uymazsanız dışlanabilirsiniz. Aynı zamanda da ailenin yükünü bir gün taşımaya bırakırsanız onların gözünden de düşersiniz ve yalnız kalırsınız. İlginç olan bu yükü bırakırsanız bile bırak, bırakırsanız bile hiç kimseye bir şey olmuyor. Herkes bir şekilde hayatına devam edebiliyor. Gregor Samsa bir sabah uyanıyor, yani başkalaşım geçiriyor, kendi gerçeğinden kaçamıyor ve düzenin dışına çıkıyor. Bu da hem işverenin hem de ailesinin onu anlayamamasına yol açıyor. Ve en kolay yoluyla görmezden geliyorlar. Biz de hayatımızda alışmışın dışına davranmaya başlayınca ailemiz, arkadaşlarımız bize yabancıymış gibi bakabiliyor. Ve değişmemize her zaman olgunlukla karşılamıyorlar. Çünkü onlar da nasıl davranacaklarını bilmiyorlar. Kitaptan alıntılar. Herkes beraberinde taşıdığı bir parmaklığın ardında yaşıyor. Paltom bile ağır gelirken nasıl taşırım koskoca dünyayı sırtımda? Ölmekten müthiş bir şekilde korkuyordu. Çünkü gerçek anlamda yaşamamıştı. Sevgiler.